Evet, bu videoda Bombom pvp server kurulumunu göstereceğim. Ben bu oyunu çocukken çok oynuyordum. Hani kuruluş videolarını falan da gördüm aslında. Dedim bir tane ben kurayım. Aslında şu anda canlı bir şekilde çalışıyor. Bunu nasıl kurduğumu göstereyim. Belki bazı arkadaşların takıldığı yerler olur. Onlar da işine yarar diye çekiyorum. Oyunu kurarken Süleyman Kaplan diye bir arkadaş vardı. Onun faylsını kullandım. Öncelikle bize IIS Server gerekiyor. Bu Internet Information Service Manager. Yani sitemizi bunun üzerinden kurup yöneteceğiz. Ardından IIS'imize PHP Manager entegre etmemiz gerekiyor. Bunu nasıl entegre edildiğine dair kanalda zaten bir video var. Veri tabanı yönetimi için MS SQL gerekiyor Microsoft'un. Ve bir tane Notepad indirmenizi tavsiye ederim. Bu arada bir server'a kurmak zorunda değilsiniz. Lokal hostunuza da kurabilirsiniz bunu. Ben de hazır bir server vardı. O yüzden buna kurdum. Şimdi buraya geldikten sonra öncelikle açık değilse Windows özelliklerini aç veya kapat diye bir kısım var. Benim İngilizce olduğu için Turn Windows Features On or Off diye bir kısım var. Buraya geleceksiniz. Burada bazı yerleri aktif etmeniz gerekiyor. Bekliyorum şu anda. Evet. Böyle bir kısım açılacak. Buna next diyorum. Next diyorum. Sizde böyle bir yer açılacak. Buradan bazı özellikleri aktif etmeniz gerekiyor. Bunu düzgün kullanabilmeniz için. Mesela şurada Web Server IIS var. Bunu aktif edin. İçindeki bileşenleri de aktif edin. HTTP Server falan. Bunlara çok da gerek yok aslında ama hani bir zararı dokunmaz. Aktif edebilirsiniz. Windows Deployment Service'ı aktif etmişim ben. Gibi gibi. Bak şöyle genişletiyorum. Ne varmış bakalım. İşte Web Service IIS'in 40 tane şey varmış burada. İçindeki bileşenleri görüyorsunuz. Next diyelim mesela. Asıl önemli olan yerler, şimdi orada IIS kısmı vardı. Burada .NET Framework'leri aktif etmeniz gerekiyor. Features kısmından bunları aktif edin.
Mesaj kuyruğu falan var burada. Bakıyorum. PowerShell kullanıyorum ben. O yüzden PowerShell'de aktif etmişim. Yani bu özellikleri aktif etmeden hatalarla karşılaşırsınız. Bu önemli bir nokta. Ardından IIS'imi açıyorum. Önce ana sayfaya geleyim. Şimdi ana kısımda PHP Manager'ı entegre ettikten sonra PHP'nizi böyle göreceksiniz. PHP'yi açarsan burada kurulu olduğu geliyor. Yani ekranınız bu şekilde olmalı. Kurulu olduğunu anlayabilirsiniz. Check PHP info deyip açarsanız şöyle bir PHP'nin info kısmı açılıyor. Burada PHP'yi düzgün bir şekilde bilgisayarınızda olduğunu görebilirsiniz. İkinci olarak da buradan web site eklemeyi göstereceğim. Web site eklerken Sites kısmına sağ tıklayacaksınız ve Add Website diyeceksiniz. Add Website dedikten sonra buraya bir isim vereceksiniz. Ddtank verebilirsiniz. Fiziksel yol, yani oyunun dosyaları neredeyse, bende nerede mesela inetpub www root içinde yavuztank.com'un içinde site diye bir kısım var. Ben buraya kurmuşum. Bu klasörün yolunu, yani şuradaki web config neredeyse onun dosyasını, yani site'ı göstereceksiniz burada fiziksel yol olarak. Ardından port numarası seçeceksiniz. Şimdi bilgisayarınız bazı portları kullanıyor olabilir. Mesela benim şu Yavuz Tank, yani şu an kurulu olan Bombom 80 numaralı portta çalışıyor. İki port aynı anda kullanamazsınız. Bu yüzden portu değiştirebilirsiniz ya da birini kapatıp diğerini aktif hale getirebilirsiniz. Ben de şu an hani eklediğim için bir daha eklemedim. Şimdi site kısmını ekledikten sonra böyle bir kısım açılacak sizde de. Buna sağ tıklayacaksınız. Add Application deyip Rec ve Resource kısımları var. Rec diyeceksiniz ve fiziksel yol seçeceksiniz. Fiziksel yolda da size vereceğim files'ta inetpub içinde www root şu rec klasörünü buna entegre edeceksiniz. Admin'i de aynı şekilde admin panelini, şu admin panelini admin olarak entegre edeceksiniz. Bu rec olarak. Bu alias takma ad demek. Yani şunu rec yazdığınız zaman buraya rec yazıyor. İşlemler bu şekilde. Şimdi dosya düzenlemelerini göstereyim. Şu an site içine giriyorum. Öncelikle veri tabanı da göstereyim. Şimdi burada silmişim aynen. Şu şeyi bulalım downloads'tan.
This folder is empty diyor. Tamam. Masa üstünde miydi? Şimdi size vereceğim dosyada şöyle bir kısım var. Zaten bu Süleyman Kaplan'ın dosyaları. O da bir video çekmiş. Onda vardı. DB'de şöyle veri tabanlarından backup alınmış. Yani veri tabanları yedeği var. Bunu sizin MS SQL'inize entegre etmeniz gerekiyor. Bunun için MS SQL ekranı açtığınız zaman şurada localhost altında databases var. Database'e sağ tıklayacaksınız. Restore database diyeceksiniz. Restore database dedikten sonra böyle bir ekran açılacak. Daha sonra device, yani cihaz kısmından yol seçeceğiz. Add diyorum mesela. Benimki masa üstündeydi. Users. Şimdi masa üstünü bulmayla uğraşacağız. Admin'de mi acaba? Yok. Şöyle yapalım. Windows'ta ne var? Neyse. İşte dosyanızın fiziksel yolu, artık ben bulmakla uğraşmıyorum. <laughs> Fiziksel yolu neredeyse o backup'ları tek tek seçip entegre edeceksiniz. Hatta gösterelim. Şimdi şu yolu kopyalıyorum. Copy diyorum. Şuraya yapıştıracağım. Cannot access the proper. Aynen, bu muhtemelen masa üstünde olduğu için masa üstüne erişemiyor. Zaten o yüzden burada yok. Hani bunu şu klasörlerden bir tanesine backup'larınızı atarsanız o şekilde görebilirsiniz. Backup yaptıktan sonra bu kısma entegre edecek onları. Bu sayede veri tabanına kayıtlar atabileceğiz ve sorgular yapabileceğiz. Ardından dosya edit işlemlerimize geçebiliriz. Şimdi burası değil. C www root altındaydı benimki. Inetpub içinde. Www root. Evet. Şimdi burada önemli bazı dosyalar var. Bunları entegre edeceğiz. Yani değiştireceğiz. Site içindeyim şu anda. Öncelikle web config, ardından play PHP, login PHP, şunlar da muhtemelen vardı. Config XML. Şimdilik bunları açalım bakalım. Şöyle bir göz gezdiriyorum.
Bunları açtıktan sonra şimdi burada benim IP adresim var. Sizin kendi sunucunuzun IP adresiyle değiştirmeniz lazım. Eğer sunucunuz yoksa neyle değiştireceksiniz? Localhost yazabilirsiniz mesela. Sunucuda değil de kendi bilgisayarınızda lokalde çalıştırmak istiyorsanız direkt localhost yazabilirsiniz. Bunu hızlıca değiştirmek için Ctrl F yaparsanız mesela replace, yani yer değiştirme kısmına gelirsiniz. Buraya değiştireceğiniz şeyi ve neye değiştireceğinizi atıyorum. Ben bunu buna değiştirmek istemişim. Ve replace all in all open documents dediğimde şu açılanların hepsinde değişiklik yapacaktır. Bu size büyük kolaylık sağlar. Bu değiştirme işlemlerinden sonra bir de veri tabanı işlemlerini değiştirmemiz gerekiyor. Onun için de mesela config XML'i açalım. Burada var mıydı? Burada yok. Global PHP'de. Mesela burada ne yapmış? Süleyman Kaplan demiş. Bu masa üstündeki dosya. Mesela burada Süleyman Kaplan demiş. Bu da benim web sitemdeki. Ben bunu nasıl değiştirmişim inceleyelim. Ben buraya mesela kendi sunucumu yazmışım. Ondan sonra sunucumun kullanıcı adını, şifresini ve bağlanacağı veri tabanını yazmışım. Bunları kendime göre değiştirmişim. Hani şuradaki IP adresini değiştirmişim ve kendi kullanıcımın veri tabanını yazmışım. Bunları bu açılan dosyalarda yapmanız gerekiyor. Mesela login PHP'de ne var? Login PHP zaten hani global PHP'yi burada include ediyor. Yani import ediyor. Global PHP'yi kullanıyor login olmak için. Hani global PHP'de yapacağınız veri tabanı işlemleri direkt login PHP entegre ediyor. Bu sayede login işlemini gerçekleştiriyoruz. Şimdi sitemizi açalım. Nasıl çalıştığını görelim. Evet, şu an ulaşamıyoruz. Şimdi bir restart atalım. 80 numaralı portta mıydı? Şu an bağlanamadık. Bir de kendi lokalden değil de kendim bağlanmayı deneyeyim, bakalım ne olacak.
Evet. Hani bu kendi sunucusunda olduğu için bir hatayla karşılaştı. Şimdi video uzamasın diye ben kendi lokalimden bağlandım. Şimdi buradan çıkış yapalım mesela. Böyle bir kullanıcı paneli açılıyor. Şu anda sunucumda kurduğum IIS üzerindeyim. Yani şu web siteye bağlanıyorum. Kendi bilgisayarımdan. Bunu altı aşağıya aldığım zaman şu an kendi bilgisayarım açık. Ben burada mesela giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi site açılıyor. Burada bir yüklenemeyen kısım var. Play dediğimiz anda Adobe Flash artık desteklenmediği için bunu açamayacak. Bunun için Flash destekli bir tarayıcı var. Onu göstereceğim. Bunu alalım aşağıya. Evet, UC Browser diye bir tarayıcı var. Bunu açacağım şimdi. 2.59.119.119. Tekrardan giriş yapıyorum. Giriş yaptığımda burası açılıyor. Play dediğim anda şu an yüklüyor ama açılmayacaktı. Çünkü hani server exe dosyalarını daha çalıştırmadık. Bu açılırken aynen sunucu listesi yükleme başarısız diyor. Çünkü server işlemlerini daha yapmadık. Neredeyiz? Sunucumuz burada. Yani buradaki işin önemli bir kısmı zaten şu gösterdiğim dosyaları ve diğer dosyaları uygun dosyalarla uygun şekilde değiştirmek. Ardından neyi değiştirmemiz lazım? XML'de index.php değiştirmiş miyiz? Böyle bakabilirsiniz tek tek. Hani değiştirmesi gereken dosya varsa IP adresini ve veri tabanı bağlantısını onlara göre yapabilirsiniz. Ardından şurada reg klasörü var. Reg klasörünü entegre etmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi şöyle XML'lerden ve C# dosyalarından oluşan bir dosya. Bir uyarı aldım da. Ha. Şimdi bu reg klasöründeyim şu anda. Reg klasörünün web config'deyim. Burada artık sizdeki reg klasörü neredeyse onun yolunu yazmanız gerekiyor. Burada veri tabanı bağlantısını yazacaksınız. Şimdi bu veri tabanı bağlantısında hata alırsanız şöyle yapacaksınız. Mesela data source kısmına veri tabanınızın adı. Şimdi ben TCP/IP protokolüyle bağlandığım için direkt IP adresimle veri tabanına bağlanabiliyorum. TCP/IP protokolü nedir? Şimdi buradan disconnect attığım anda connect diyeceğim.
Şimdi şuradaki isim şu isim mesela ya da şöyle bir isim. Muhtemelen şöyle bir isim vardır sizde. Bu ismi sizin server name'iniz. Yani aslında şuradaki isme server name'i. Initial catalog dediği de veri tabanı tablosu, veri tabanının adı. Bunlar da username ve password. Yani username password burası. Veri tabanı adı da neredeydi? Şimdi Windows'la authenticate olalım. Yani şunlar da, şu veri tabanları adı da initial catalog dedi. Yani db count, ddtank. Bu şekilde hani ezbere yapmayın. Bile bile yapsanız daha mantıklı olur diye dedim. Bu şekilde hani hangi tabloysa onun sadece kullanıcı adı, şifre ve server name'ini değiştirerek ona göre değiştireceğiz biz de. Şimdi reg klasörünü bir de IIS'imize eklememiz gerekiyor. Siteye sağ tıklayacaksınız. Add application diyeceksiniz. Buraya mesela reg klasörünü reg yazıyorum. Artık neredeyse bulup onu ekliyorum. Mesela bende nerede? C netpub wwwroot reg. Ok deyip ekleyeceğim yani. İşlem bu kadar. Ardından bu şekilde gelecek. Bir de admin panelini eklemişim aynı şekilde. Bundan sonra da geriye son bir işlem kalıyor. Bu da exe dosyalarını, server dosyalarını çalıştırmak olacak. Tekrardan geliyorum size. Server başlat diye bir dosya var. Burada şimdi Center Server exe config diye bir yer var. Bunu her exe dosyası için bunlar var. Yine burada da veri tabanı bağlantımızı yapacağız. Ardından burada port numaraları var. Mesela bunun portu 9202. Web config. Şunları kapatalım hatta bunlar. Bu kalsın, diğerlerini kapatalım. Aynen. Bu center içinde. Bu fighting servers için. Bunu da config'ini değiştireceğiz. Bunda da aynı şekilde veri tabanı bağlantımızı yapacağız. Ben şurada yapmışım mesela. Bu portların bir de birbirine çakışmaması lazım. Portlar önemli. Ve route config vardı. Gördüğünüz gibi bu route config'im de 9200 portunda çalışıyormuş. Şimdi bu değişiklikleri yapıp exe dosyamızı veri tabanına bağladıktan sonra bunları çalıştırabiliriz. Hemen geliyorum.
Exe nerede ya? Ha, server başlat. Aslında bu dosyaları ben uzun zaman önce yapmıştım da hazır serverda duruyorken bir videosunu çekeyim dedim. Şimdi bunu çalıştırdım. Geliyorum, Fighting'i çalıştırıyorum. Ve Road'ı çalıştırıyorum. Şimdi tabloları bir inceleyelim. Tablolarda ne varmış onlar çalışırken. Server info. Şu muydu acaba? Users. Ddtank. Şimdi şu ikisi benim kendi çalıştığım, yani bu oyunla alakası yok. Oyunla ilgili sadece şu 3 veri tabanı var. Server list. Server list ya da hani 13'te 13'te kalıyor bazı yerlerde. Onun için önemli bir şey göstereceğim. Heh. Şimdi muhtemelen hata alacaksınız bazı yerde. Şu Ddtank klasörü, Ddtank veri tabanındaki server list tablosundaki port numarası, mesela benimki 9200. Bu port numarası Road exe'nizin exe config'deki port numarasıyla aynı olmalı. Yani burada mesela 9200. Böyle olmazsa oyununuz 13'te 13'te kalacaktır. Şimdi biz exe dosyalarını çalıştırdık. Hemen şöyle inceleyelim. Şu an server başlatıldı ve kullanıcıları bekliyor. O zaman ben şimdi play basayım. Şu an bekliyorum. Sunucumu da şuraya alayım. Şunları yan yan yapalım. Buraya da bu gelsin. Aynen. Bakın, incoming connection. Aynen. Bakalım hata alacak mıyız? Evet, başarılı bir şekilde girdik. Şu kısımda hani enabling kullanıcısının login olduğunu söylüyor. Oyunumuzu takip edelim. Tabi oyunda bazı yerlerde bug'lar var. Hani bunlar da düzeltilir de buna vakit harcamak gerekiyor. Hani uğraşmak gerekiyor. Artık kim uğraşır onu bilmiyorum. Ben kendime biraz kupon atmıştım, biraz da kıyafetleri falan güncellemiştim. Bunları da veri tabanından Yapabilirsiniz. Hani bilmiyorum, çok izlenirse daha detaylı çekebilirim. Ben sadece farkları var mı? Çekeyim. Arada kalsın diye. Mesela bir boss savaşı girelim. Şunları sıfırlamıyorum ya. Şunların süresini arttırmayı deneyelim. İlla veri tabanı sınırsız sevmiyor yani. Bir girelim bakalım oyun çalışıyor mu? Evet, boss savaşına girdim. Savaş fena. Yani birinci yüzey bile 15K az değil mi? Ben savaşta az değil. Evet, şu an gördüğünüz gibi bu bug karşı karşıyayız. Oyuna bir refresh atalım bakalım kalıcı bir bug mı yoksa tek seferlik bir bug mı oldu? Serverları bir inceleyelim, hata var mı? Evet, şu an bağlantı koptu. Bu şeyden dolayı olabilir. Hani GC falan yeniledim ya, veri tabanı tam yansıtamadım acaba? Ondan dolayı olabilir. Mesela şey yapalım. Server'ı tekrardan başlatalım. Başlatmayı deneyelim. Bunu kapatıyorum. Bunu kapatıyorum. Bunu kapatıyorum. Yani oyunda bug'lar var. Düzeltilebilir de uğraşmak lazım. Tekrardan başlatacağım. Tekrardan bir giriş yapalım. Mesela şuradan network kısmına gelelim bakalım ne oluyor.
Mesela bakın burada oraya klasörüne neden ihtiyacımız var? Bakın hani Active Convert listesi, Load Item kategori, bunların hepsini Rec'ten istek atıyor ve oradan çekiyor. Bazı yerleri çekemiyor mesela. Account işleri de getiriyor. Şu an rec içerisinde bir şey yok. Devam edelim videoya. Tasvip yapalım. Tasvip boss'una gidelim. Hı. Bakalım neler çıkacak. Buradan efsane droplar düşüyordu. Minetal falan düşüyordu diye hatırlıyorum. Aha burada adam var. Bir vurmayı deneyeceğim ama tam alacak mıyım diye bakacağım. Bak. Aa, güzel. Bir açalım. Az önce geldi. Şimdi geldi. Muhtemelen az önceki hani yürümeden gelmeyince isimdeki crafting değişti. Veri tabanı kaydedemedi. Öyle bir bug oldu. Ama şu an düzeldi. Sıkıntı yok şu an. Hani bu videoda ilgi talep olursa devam videoları da çekebiliriz ama şu an düşünmüyorum sadece. Bu hep aklımda vardı bunu çekip atmak. O yüzden böyle bir video çektim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.